Merhabalar. Düşünün, ben kalktım. Oyalana oyalana yataktan kalktım. Köpeğim Çiya'yı dışarı çıkarttım. Gezdirdim yarım saatten fazla. Eve geldim, çay koydum. Mutfağı topladım zart zurt. Hava hala karanlık. Bu ne? Şimdi limonlu suyumu içeceğim ve hayatımı düzene sokacağım.
Yani bu aşamada mesela biraz para
Evet, istediğim tonu yakalayabilmek için burada iki saattir kan, ter, gözyaşı ne varsa döktüm.
Uğraşıyorum.
Ve gittikçe uzaklaşıyorum.
Geliyorum o zaman.
<laughs> Ya açık bir gri istedim ya sadece.
Sadece açık bir gri istedim. Ama
Taban tırak, <laughs> taban tırak oldu. Kamerayı yakın tutuyorum çünkü
Değil ve sayısal yani eşit ağırlık değil.
sesim duyulmuyor yoksa. Şimdi beraber aldığımız bir kap vardı.
Ben de düşünüyorsam yapacak bir şey yok.
Salata kasesi, kalıbı, kap değil. Ee, bu yarım doldurup yaptığım hali, bu da tam doldurup yaptığım hali.
Tercüman
İkisi de çok güzel bence.
Mafyaya falan karışırım.
Bu bunun yanında küçük gözüküyor ama bu da gayet yeterli derinliği.
Yani en azından şey olurdu sanki.
Yani buna iki üç kişilik salata sığar.
Birisi sana ne zaman daha çok bağlı?
Buna da dört beş kişilik gibi diyeyim.
Yani ne iş yaparsan
Ve iyi ki almışım. Şimdi kalıplardan çıkarmıştım ama düzeltmelerini yapmamıştım.
İş yapan. Yardımcı olur.
Kenarlarını, içini, altına damgamı vurmadım falan. Onları yapacağım.
Ama şu anda mesela hani atıyorum çok özel bir birim üzerine oynayıp
Ve bir şeyim daha vardı. Ha, bu Bardak kalıbı çıkartmıştım. İki hafta önce falan poşete sarmıştım. Çok sertleşmemiş, bakın tırnak izim çıktı. Ee, ıslatıp poşete sardığımız zaman e, kurumasını yavaşlatıyoruz. O yüzden düzeltmelerini sonraya da bırakabiliyoruz. Hem çatlamaları da çatlama riski de azalmış oluyor. Düzeltmelerimi yaptım. Şimdi salata tabağına bir şey çizdim ama beğenmedim. O yüzden onu zımparayla çıkartıyorum. Aklıma başka bir fikir geldi. Bundan güzel makarna tabağı da olur.
Evet.
Salata tabağı olarak yapmıştım ama.
Aynen.
Tomat çizeceğim.
E, babanın böyle bir şey miydi? Yoksa daha çanak gibi.
Bu bir şaka mı? Bugün ha, özel sipariş bitirdim. Goy goy yaptım.
Domates yaptım.
Evet. Domatesli tabak yaptım.
Domates.
Domates. Sonra düzeltmem gereken şeyleri düzelttim.
Gofret.
Hmm. Hayır, ben çikolatalı gofret yemeyeceğim. Onu sakladım.
Zor zamanlar için.
Evet, tam şu an için saklamıştım. O zaman ciao.